Arkadaşlar merhaba. Smart TV Netflix açılmıyorsa çok basit çözümü var. Şimdi televizyonumuz veriyi modemden alıyor. Modeme bağlı. Televizyonla modem arasında veya Netflix programında bir aksama olur. Veri iletimi kopar. Veri iletişimi olmaz. Bunu düzeltmek için akıllı cihazlarda temel kuraldır. Bu cihazların içindeki elektrik akımı biterse bunlar ana programa döner. Herhangi bir nedenle bu programda da değişiklik olur ve Netflix açılmaz. Televizyonla modemin bağı kopar. Bunu yapmak için modemimizin fişi var. Televizyon fişi var. Prizden çekiyoruz. Modem fişi. Arkasından televizyon fişi. Çekiyoruz. Şimdi 15-20 saniye bekleyeceğiz. Bu beklediğimiz sırada modemin içindeki elektrik de bitecek. Televizyonun içindeki elektrik de bitecek ve bunlar ana programına dönecek. 20 saniye sonra modemin fişini takalım ve televizyonun fişini takalım. Modem kendini kurduktan sonra televizyonu açıp normal olarak Netflix'i seyredebiliriz. Netflix açılır. Yeni aldığınız televizyonlarda da eğer güncelleme yaptıysanız bunlardan bazıları uyumlu olmayabiliyor. Güncelleme sonucu yine aradaki bağ kopar. Bazı marka televizyonlarda. Bunlarda da aynı işlemi yaparsak düzelir. Ana programa döner. İlk programına. Bunlar da güncellemeyi kapatmak gerek. Bundan sonra eğer böyle bir Netflix açılmıyorsa güncellemeyi kapatırsak aynı program devam eder. Teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.